Dostlar merhaba, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nintendo Game Watch'a bakacağız. Game Watch Nintendo tarafından taşınabilir olarak üretilen bir oyun konsolu serisi. Oyun tasarımcısı Gunpei Yokoi tarafından oluşturulmuş. Çok basit bir mantığı var. Saat ve alarmdan oluşuyor ve bir tane de oyundan oluşuyor. Geçmişte Nintendo buna benzer Game Watch'ları çıkardı ve Mario'nun 35. yıl olması sebebiyle de 2020 yılında bu Game Watch'u çıkardı. Super Mario Bros. Adıyla. İçerisinde Super Mario Bros. O 1985 yılında çıkan ilk oyun, sonrasında ikinci oyun, top oyunu ve saat özelliği mevcut. 49 dolardan çıkmıştı geçen sene. Fakat ülkemizde işte 750 ile 1000 lira arasında satılmakta. Ben bunu ikinci el olarak aldım. Ama tabii ne 750 ne 1000 lira edecek bir ürün. Sadece koleksiyon değeri yüksek. Eğer uygun fiyatta bulursanız benim gibi almanızı tavsiye ederim. Dış kılıfta işte Super Mario Bros'un etiketlerini görüyorsunuz. İçerisinde herhangi bir adaptör bulunmadığını söylüyor. Yine arkasında Bowser var. Üst tarafta Super Mario Bros yazıyor. Arkadaş da sadece kutusunu açmış, kullanmadığını söylemişti. Bakalım neler çıkacak içinden. Evet. Nintendo'nun kendi şarj cihazı. İçerisinde tabi dahili batarya var. Okumadığımız kağıt, kürek. Evet ve Game Watch'un ta kendisi. Oldukça hafif, küçük bir konsol. Tabi hoparlör burada. Şarj girişi ve güç düğmesi burada. Hemen basalım. Evet, bunun olayı bu. Şu an saat 12:12 geçiyor. Buradan game diyorsunuz. Mesela Super Mario Bros'u seçelim. Buradan sesini arttırabilirsiniz. Şarjı gösteriyor, saati gösteriyor, parlaklık ayarı mevcut. Tabii ekrana bakıp oynayınca biraz zor oldu. Mesela bunu durduruyorsunuz. Tekrar oyunu seçiyorsunuz. Mario Bros 2.
Bunun olayı bu. Mesela zaman diyorsunuz. Şu an size saati gösteriyor. Hani başka bir özelliği yok. Tabii bunu yabancı arkadaşlar hackleyerek başka oyunlarda atmış. Onları da gördüm. Bu da mevcut. Emülatör olarak da kullanılabiliyor ama tabii koleksiyon değeri ileride daha yüksek olacak bir ürün diye tahmin ediyorum. 200 miliamperde bataryaya sahip, dahili bataryaya. Benden şimdilik bu kadar. Sizlere Nintendo Game Watch Watch'un kutu açılışını yaptım. Koleksiyon değeri şu an olmasa da ileride daha yükselecek bir ürün. Çünkü sınırlı sayıda çıktı. Mario'nun 35. yılına özel olarak. Benden şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.